Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Dow Jones ve Amerikan tipi petrol WTI'nin analizlerini yapacağım size. Dow Jones'la başlayalım hemen. Hayyam satış döngüsü diyor 8. ayın 11'i 52 box satış döngüsü 8. ayın 11'i 144 box satış döngüsü 8. ayın 15'i. Hemen grafiğimizi açıyoruz. 35.187 ve 35.119'lar bizim için önemli bir destek bölgesi. Yukarıda da 35.514'ler önemli bir direnç bölgesi. Dow Jones için satış döngüsünün devam etmesi için 35.119, 35.187 yani satış döngüsünün başladığı noktalar, buraları kırması lazım. Yani bu pembe bandı kırarsa Dow Jones aşağıda 34.725'ler ve devamında da 34.331'ler var diyor platform bize. Ancak 35.137'ler ve 35.119'lar, bu pembe band şu anda bizim için destek noktası. Yani henüz kırılmamış. Buralar destek olduğu sürece yukarıda 35.514'ler var. Zaten bu bant aralığında şu anda sıkışmış. Görüyorsunuz. Geri çekilmelerde destek noktası 35.187'ler, yukarıda da 35.514'ler. Şöyle bir tepe levelleri de koymak istiyorum. Alış döngüsünün başladığı yer 35.320'ler, satış döngüsünün başladığı yerde 35.156'lar. Yani bu önümüzdeki hafta bu bantın içinde şu anda sıkışıyor. Aynen Nasdaq gibi bu haftanın içinde eğer bu bandı kırarsa pembe bandı aşağıda bizim için geri çekilmelerde 34.725'ler var. Aksi bir durumda 35.514'ü kırarsa yukarıda şu anda platform bir şey vermemiş. Dediğim gibi yeni güncellemeleri tekrardan sizinle paylaşacağız. Kristalde alış döngüsü demiş. Zaten 35.449'lar gelmiş. Devamında da 35.595'ler diyor kristal box'ımız bize. Yani şu anda Dow Jones için bu bant aralığında sıkışmış. Bu bant aralığı bizim için önemli. Eğer pembe bandı kırarsa aşağıya satış döngüsü devam eder. Aksi bir durumda yukarıda 35.514'ler bizim için güncel direnç bölgemiz. Dow Jones için analizimiz bu şekilde. Petrolle devam edelim.
Hayyam alış döngüsü 8. ayın 15'i, 52 box alış döngüsü 5. ayın 23'ü ve güncel olarak 144 box alış döngüsü 8. ayın 15'i ve bir de 36 box'ımız var. 8. ayın 1'i satış döngüsü. Hemen açıyoruz. 62 binlerden topladıktan sonra WTI petrol, Amerikan tipi petrol hafta kapanışını 68.89'larda yaptı. Bizim için 68.89, 68.93 ve 67.94 bandı önemli band. Şu an bunun üzerinde kapatmamış. Eğer buralar bizim için destek olursa yukarıda 72.11'ler ve 72.48'ler var petrol için. Bu pembe bant içinde eğer aşağıya kırarsa aşağıda destek konumunda 65.75'ler var petrol için. Şu anda dediğim gibi önemli, bakın. Destek aldığı noktayı görüyor musunuz arkadaşlar? Daha önceden destek aldığı noktalar. Bakın tam buralar. Yani bizim için dediğim gibi bu önümüzdeki hafta pembe bant önemli. Pembe bandı kırarsa yukarıda 72.11'ler var bizim için. TP seviyelerine bakalım. Aşağıda kalmış zaten TP seviyeleri. Bir de 36 box'ımıza bakalım. O 36 box'ımızda satış döngüsü diyor ama bütün döngülerimiz alış döngüsü. Yani bizim için 68.12 ve 67.97 bandı da önemli band. Tabii ki ama sonuç olarak her zaman biz trendi takip ediyoruz biliyorsunuz. Yani şu anda hep yükseliş bir bandında. Bizim için düşüşleri fırsat olarak değerlendirebiliriz WTI petrol için. Bu önümüzdeki hafta 68.93'ler destek olursa yukarıda 72.11'ler var. Aksi durumda direnç olursa pembe bant aşağıda 65.75'ler destek konumunda görevini koruyor arkadaşlar. WTI petrol için de analizimiz bu şekilde. Herkese bol kazançlı haftalar, iyi akşamlar.